Arkadaşlar merhaba. CNC torna tezgahlarında C eksen takım yolları ile ilgili eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamızın alın yüzeyindeki deliklerin delinmesi ve çevresindeki deliklerin delinmesi ile ilgili takım yollarımızı oluşturacağız. Alın yüzeydeki delikler için kullanacağımız takım yolumuz Face Drill takım yolu. Çevredeki delikler içinse Cross Drill takım yollarını oluşturulmasını göreceğiz. Evet, şimdi hemen tezgah türümüzün seçimine geçiyoruz. Machine diyoruz, Lathe diyoruz ve Default olarak tıklayarak tezgah grubumuzu oluşturuyoruz. Evet, tezgah grubumuz oluşturuldu. Hemen takım yolları yönetici penceresine geliyoruz. Stock Setup'a girerek stok parçamızın boyutlarını tanımlıyoruz. Evet, stok diyoruz. Özellikler, Properties, parçamızın geometrisinin solid olduğunu söylüyoruz ve Solid Entity yani katı nesneyi seç, Select Entity tıklıyoruz ve ekrandaki katı nesnemizi seçiyoruz. Seçimimizi okeyliyoruz. Bakın hemen katı parçamız, stok parçamız oluşturulmuş oldu. Evet, buradan da OK diyerek çıkıyoruz. Şöyle izometrik bakalım. Evet, stok parçamızı oluşturduk. Bundan sonra yapacağımız işlem takım yollarının oluşturulması. Oluşturacağımız ilk takım yolumuz C eksen Face Drill alında delik delme takım yolu. Hemen tornalamaya geliyoruz. C eksen paneline tıklıyoruz ve burada Face Drill takım yolunu seçiyoruz. Evet, Face Drill'e tıkladığımız zaman karşımıza delik seçimi ile ilgili diyalog penceresi geliyor arkadaşlar. Burada Features bölümünde seçtiğimiz delikleri tek tek göreceğiz. Evet, geliyoruz. Deliklerimizi tek tek seçiyoruz. Birinci deliğimiz arc 1, çap 6. İkinci deliğimiz arc 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 adet deliğimizi seçtik arkadaşlar. Eğer burada eksik olan deliklerimiz varsa tekrar seçerek onları tamamlayabiliriz. Fazla seçilmiş olanı varsa onları da silebiliriz. OK diyoruz arkadaşlar. Seçimimizi tamamlıyoruz. Evet, şu anda karşımıza Face Drill takım yolu ile ilgili diyalog penceresi geliyor arkadaşlar. Şurada seçmiş olduğumuz delik geometrisinin 6 adet olduğunu, noktaların merkezlerinde 6 adet olduğunu görüyoruz. Zaten 6 delik seçmiştik. Takım yolumuz da burada C-axis Face Drill olarak tanımlanmış. Bundan sonra yapacağımız işlem takım seçimi arkadaşlar. Evet, geliyoruz. Tool takım yoluna tıklıyoruz. Evet, takım yoluna tıkladığımızda takım yolu ile ilgili diyalog penceresi karşımıza geliyor. İlk takımımız 6 milimetrelik matkaplı arkadaşlar. Create Tool diyoruz. Evet, drill diyoruz. Next diyoruz. Takım çapı 6 mm, uzunluk tam boy 50 mm, kesici helisel kenarların uzunluğu 25 mm, uç açısı 118, omuz uzunluğu 40 mm, çapı 6 mm. Next diyoruz. Bir numaralı takım, uzunluk offseti 1, çap offseti olmayacak 0 ve istasyon numarası 1. Takımımızın dönüş yönü clockwise, saat ibresinin dönüş yönünde. Takımımızın malzemesi karbür arkadaşlar. İsmi Drill 6. Delik şekli tek seferde direkt delik. Finish diyoruz. Tekrar penceremize döndük. Takım çapı 6, ismi Drill 6, numarası 1, uzunluk offseti 1, istasyon 1. Evet, ilerleme değerimiz 125 mm bölü dakika, devir sayısı 1800 devir bölü dakika. Dönüş yönü clockwise CW, saat ibresinin dönüş yönünde. Burada da C-axis face drill toolpath diyoruz. Ve uygula diyoruz. Bir diğer yapacağımız seçim cut parameters, kesme parametrelerinde direkt delik delinecek. Deliğimizin derinliği 15 mm. Bir seferde gagalamaya gerek yok. Delebiliriz. Delik sonunda bekleme yok. Linking parameters'e geliyoruz. Bütün değerlerimiz incremental. Top of stock delme işlemine başlayacağı yer seçtiğimiz deliklerin seviyesinden olacak. Delik derinliğimiz eksi 15 mm olacak. Geri çıkış delik seviyesinden 2 mm, emniyetli mesafede 5 mm olacak. Uygula diyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem soğutma sıvımızı aktif hale getiriyoruz. Döner eksenimize bakıyoruz. Döner eksenimiz C-axis, C ekseni olacak ve OK diyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi deliklerimiz oluşturuldu arkadaşlar. Deliklerimize ait takım yollarımız oluşturuldu. Hemen bunu bir çizgisel simülasyonla görelim. Evet, 15 şuradan daha rahat tam dibe kadar görebiliriz. Bakın şuraya kadar geliyor. Evet, burada da evet. 6. delik. Tamam. Şimdi tekrar takım yolumuza geri dönüyoruz. Şöyle.
OK diyoruz. Evet, şunu kapatalım. Bir diğer takım yolumuz, ikinci takım yolumuz arkadaşlar, çevredeki 4 adet deliğin delinmesiyle ilgili. Bunda da cross drill takım yolumuzu kullanacaktık. Burada ilk deliği deleceğiz. Diğer delikleri de döndürerek çoğaltacağız. Evet. Geliyoruz. Yine C eksen paneline geldik arkadaşlar. Cross drill. Yine hemen delik seçimiyle ilgili diğer diyalog penceremiz geldi. Buradan geliyoruz. Ön deliğimizi seçiyoruz. Seçtik. Arc 1 çapı 10 mm ve OK diyoruz. Karşımıza yine cross drill ile ilgili diyalog penceresi, parametrelere ait diyalog penceresi geldi. Seçtiğimiz geometri yay bir tane, merkezi bir tane. Takım yolumuz C-axis cross drill. Takım seçimine geçiyoruz. Takım seçimimizde sağ tuş Create Tool diyoruz. 10 mm'lik matkap. Drill diyoruz. Next. Çapı 10 mm. Uzunluk 50. Helisel kesici kenar uzunlukları 35 mm. Uç açısı 118. Omuz uzunluğu 40 mm. Sap çapı 10 mm. Şunu biraz uzatabiliriz. 60 mm yapıyoruz arkadaşlar. Biraz az oldu. Evet. Next diyoruz. Takım numaramız 2. Uzunluk offset 2. Matkaplarda çap offseti yok. İstasyon numarası 2. Dönüş yönü clockwise, saat ibresinin dönüş yönünde. Kesici takım malzemesi karbür. Matkap ismi Drill 10 ve tek seferde deliğimizi deleceğiz. Ve finish diyoruz. Tekrar döndük diyalog penceremize. Takımın çapı 10 mm, ismi Drill 10, takım numarası 2, uzunluk offseti 2, istasyon numarası 2. İlerleme değeri 100 mm bölü dakika. Devir sayısı 1600 devir bölü dakika. Dönüş yönü CW, yani saat ibresinin dönüş yönünde. Açıklamaya diyoruz ki C axis cross contour toolpath.
Uygula diyoruz. Evet, kesme parametrelerimize geldik. <clears throat> Deliğimiz tek seferlik delik, gagalamasız delik deliyoruz. Delik sonunda bekleme yok. Linking parametresine geliyoruz. Delik seviyesi 0, tam seçmiş olduğumuz deliğin seviyesinden başlayacak. Derinlik eksi 10 mm olacak. Geri çıkış delik seviyesinden 2 mm yukarıya. Emniyetli mesafe 5 mm delik seviyesinden yukarıda. Soğutma sıvımızı aktif yapıyoruz. Ve döner eksenimize bakıyoruz. C axis, C eksen diyoruz ve uygula diyoruz. Evet, şu anda deliğimize ait takım yolumuz oluşturuldu. Hemen bunu bir çizgisel simülasyon olarak görelim. Evet, bakın şu anda şuradan da derinliği görüyoruz. Evet. OK dedik. Şimdi yapacağımız işlem, oluşturmuş olduğumuz bu takım yolumuzu C eksen etrafında C eksen olarak ne yapacağız? Döndürerek çoğaltacağız. Evet. Yapacağımız veya uygulayacağımız komut Toolpath Transform komutumuz. Buna tıklıyoruz. Hemen Toolpath Transform diyalog penceresi karşımıza geliyor. Transform'un türünü soruyor. Döndürerek çoğaltacağız. Evet diyoruz. Toolpath takım düzlemine göre, tool plane'e göre olacak. 2 numaralı takım yolumuz, yani cross drill takım yolumuz. Buraya da diyoruz ki C axis cross drill tool path döndürerek çoğaltma. Evet. Şimdi döndürme parametre çoğaltma. Şurada bir tane fazla olmuş. Çoğaltma. Evet. Rotate diyoruz. Döndürme parametrelerimize geliyoruz. Mevcut ilk takım yolumuzdan 3 tane daha fazla yapacağız. Ve aralarındaki açı 90'ar derece olacak. Dönme düzlemi de bizim right plane'imiz olacak. OK diyoruz ve OK diyoruz. Şu anda bakın takım yollarımız oluşturuldu. Şimdi çizgisel olarak görelim. 4 takım yol. Evet, bütün takım yollarımızı seçti. Şöyle sadece son takım yollarımızı seçiyoruz.
Çizgisel olarak görelim. Daha sonra hepsini birlikte görürüz. Evet, birinci deliğimiz 2, 3, şurada da derinliği görüyoruz 4. Evet, okey dedik. Şimdi bütün takım yollarımızı seçtik. Bütün takım yollarımızı çizgisel olarak görelim. Şunu pasif yapalım. Önce face drill takım yollarımız, sonra çevredeki diğer deliklerin takım yolları. Katı olarak görelim. Verify diyoruz. Evet. Şöyle büyütelim. Biraz yavaşlatalım. Önce face drill takım yolumuz 3, 4, 5, 6. Evet, biraz bayağı hızlı oldu. Tekrar başa alıyoruz. Yavaşlatıyoruz. Evet, yavaş yavaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takım yollarımızın simülasyonlarında herhangi bir problemimiz yok. Şimdi dönüyoruz. Biz bu takım yollarımıza ait CNC kodlarının türetimini gerçekleştireceğiz. Evet, tıklıyoruz ve tekrar çizimimize geri dönüyoruz. Evet, çizimimize geri döndük. Bütün takım yollarımızı seçiyoruz ve Post Selected Operations düğmesine tıklıyoruz. Bize elde edeceğimiz CNC kodları dosyasının uzantı ismini soruyor. NC olsun diyoruz ve OK diyoruz. Bundan sonra bu NC dosyalarının nereye kaydedileceğini ve isminin ne olacağını soruyor. Hemen adresi gösteriyoruz ve isim olarak da C-axis Tool Paths diyoruz ve kaydet diyoruz. Şu anda CNC kodlarımız türetilmeye başlandı. Evet, görmüş olduğunuz gibi CNC programımız oluşturuldu. Evet, C eksen alında delik delme 6 mm'lik matkapla bir nolu takımla devam ediyoruz. Bir sonraki Takım yolumuz, evet, 2 numaralı takımla 10 milimetrelik matkapla cross drill takım yolumuz. Evet arkadaşlar, böylece takım yollarını ve CNC kodlarının türetilmesi işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bundan sonra yapılacak işlem artık bu kodların CNC torna tezgahına aktarılması, gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra da parçanın imalatının gerçekleştirilmesi. Evet, bu eğitim videomuzu burada noktalıyoruz. Diğer CNC torna tezgahı C eksen uygulamaları ile ilgili videolarımızda buluşmak dileğiyle. Ancak veda etmeden önce videomuzu beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı ve yeni videolarımızda bizimle birlikte olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.